Herkese merhabalar. Projemizi değerlendirecek olursak bence iyiydi. Çok güzel etkinlikler yaptık. Projeyi organize edenlere teşekkür ediyorum. İnşallah ilerleyen günlerde bir proje daha yaparız.
Merhabalar. eTwinning kapsamında Bir Başkadır Benim Memleketim projesinde her hafta değişik etkinlikler yaptık. Hepsinin birbirinden güzel, çok eğlendik. Eğitici uygulamalar, ders çalışmayı öğrendik. Herkese teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bu projede yer aldığım için çok mutluyum. Çok eğlenceli etkinlikler yaptık. Hepsi birbirinden güzeldi. Doğanhisar'ı her yönüyle çok iyi tanıttığımızı düşünüyorum.
Herkese merhabalar. Bir Başkadır Benim Memleketim projesi baştan sona kadar harika geçti. Hep evde kaldığımız bu süreçte projemiz sayesinde hiç sıkılmadım. İyi ki katılmışım. Herkese teşekkür ederim.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Projemiz en başından sonuna kadar çok eğlenceli geçti. Her hafta birbirinden güzel etkinliklerle memleketimiz Doğanhisar'ı tanıtımda fırsat bulduk.